Arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Söktaş Tekstil %96.5 bedelli sermaye artırımına gitme kararı aldığını açıkladı. Yapılan açıklamaya baktığımız zaman mevcut sermayeleri 78 milyon 234 bin, ulaşılacak sermaye ise 153 milyon 800 bin olarak belirlenmiş. Geldiğimiz zaman açıklamada şirketimiz yönetim kurulu 6. ayın 10 2021 tarihinde toplanarak aşağıda belirtilen hususları görüşmüş ve oy birliğiyle karara bağlamıştır. Ayrıca arkadaşlar, şirket esas sözleşmesinin 6. maddesini vermiş olduğu yetkiye istinaden şirketimizin 350 milyon TL kayıtlı sermaye tavanı içinde 78 milyon 234 bin TL olan çıkarılmış sermayesinin tamamı nakden bedelli karşılanmak suretiyle 75 milyon 566 bin artırılarak 153 milyon 800 bin TL çıkarılmasına, nakit olarak artırılan 75 milyon 566 bin TL'lik sermayeyi temsil edecek 7 milyar 556 milyon 600 bin adet payın tamamının 0.01 TL kuruş nominal değer bedelli hamine yazılı imtiyazlı B grubu pay olarak ihraç edilmesine, pay sahiplerinin yeni pay alma haklarının herhangi bir kısıtlama yapılmamasına ve pay sahiplerine yeni pay alma haklarının 0.01 TL nominal değerli her pay için 0.01 TL fiyattan toplam 1 TL nominal değerli bir lot pay için 1 TL nominal değer üzerinden nominal değer üzerinden kullandırılmasına. Şimdi arkadaşlar, hissenin normal fiyatı 0.01 TL'ymiş. Tabii ki rüçhan hakkını 1 TL olarak mı belirlemişler? Onu ilerleyen günlerde hatta şöyle bir daha bakalım. Toplam 1 TL nominal değerli bir lot pay için 1 TL nominal değer üzerinden kullandırılmasına şeklinde açıklama yapılmış. Yeni pay alma haklarının kullanım süresi 15 gün olarak belirlenmesinde, bu sürenin son gününün resmi tatile rastlanması halinde yeni pay alma hakkının kullanım süresinin izleyen iş günü akşamı sona ermesi ne şeklinde açıklamalar var. Tabii ki yeni pay alma hakkı bittikten, yani rüçhan hakkı kullanım süresi bittikten sonra 2 iş günü süresiyle de Borsa İstanbul'da hissenin fiyatının altında olmamak üzere satışa sunulmasına ve gerekli izinlerin alınmasına şeklinde haberin devamı bulunmakta. Şöyle ben tekrardan rüçhan hakkı fiyatına bakacağım arkadaşlar. Rüçhan hakkı kullanım fiyatı 1 TL olarak burada gözükmekte. Burada da baktığınız zaman normal hissenin fiyatı, yani ilk çıktığı zaman da 0.01 TL olarak belirlenmiş. Fakat dediğim gibi rüçhan hakkı burada 1 TL olarak belirlenmiş. Bilginiz olsun arkadaşlar. Söktaş Tekstil Sanayi ve Ticaret AŞ'den %96.5 oranında bedelli sermaye arttırımı kararı, tabii ki bundan sonraki süreçte SPK onayı ne verecek hep birlikte göreceğiz. SPK onayından sonra şayet onay gelirse Söktaş Tekstil'de bedelli sermaye artımına gidecek. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.